Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için Ramazan hazırlıklarının içerisinde bulunan ve olmazsa olmazlarımızdan su böreğin tarifini hazırladım. Buzluğa hazırlayacağız. Buzluğa koyacağız pişirmeden. Öncelikle hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Malzemelerimizde tabii ki yumurta var. 10 tane yumurta kırdım. Burada 2 tepsi ölçüsü kullandım. Siz yarıya düşürüp ölçüleri tek tepsi olarak da hazırlayabilirsiniz. 10 tane yumurtaya 2 tatlı kaşığı tuzla güzelce çırpacağız. Beyazı ve sarısı birbirine güzelce karışana kadar çırpıyoruz. 1 çay bardağı su kullandım. Burada 1 su bardağı da süt kullandım. Benim için olmazsa olmazlarından püf noktası diyebileceğim 1 su bardağı süt var. Çünkü daha önceki yaptığım su böreklerinde sertlik oluyordu yerken. Ama sütle denediğimde, bunu da bir ablamızdan görmüştüm. Sütle denediğimde çok daha güzel bir börek, yumuşacık böyle bir börek elde ettim. Ve hep ondan sonra sütle devam ettim. Bu püf noktasını da sizlerle paylaşıyorum. Bir de hamurunu çok güzel yoğurmak gerekiyor. Yumurtalı bir hamur olduğu için pürüzsüz kıvamı olması gerekiyor. O yüzden alabildiği kadar çırpıcıyla güzelce özdeşleştirerek çırptım. Daha sonra elimle devam ettim. Güzelce yoğurmamız gerekiyor hamurunu. Su böreğinin güzel olması için yumuşak, elimizi bırakacak bir hamur olması gerekiyor. Toparlanması için biraz daha una ihtiyacım var. Şimdi daha iyi. Hem daha fazla yoğurmuş oluyorsunuz hem de daha güzel toparlıyorsunuz. Azar azar ekleyince, daha kontrollü ekleyince daha başarılı bir hamur olur. Şimdi dinlendireceğiz. Yumurtalı bir hamur olduğu için dinlenmeden başlamayacağım. O yüzden hamuru yaklaşık bir yarım saat dinlendirdim. Bezeleri ayıracağız. Bezelerimizi de bir 10 dakika dinlendireceğim. Dediğim gibi burada bayağı bir hamur oldu. 2 tepsi kadar düşünmüştüm. Siz dilerseniz malzemeyi ikiye bölerekten, yarıya bölerekten kullanabilirsiniz. Tepsilerim büyük boy tepsi olduğu için bezelerimi ona göre ayarlayacağım. Mandalina boyutunda bezeler alacağız. Hamur gerçekten çok güzel olmuş. Bezelerken de bunu fark edebiliyorum. Yumuşacık, pamuk gibi ve pürüzsüz bir hamur elde etmişiz. Gerçekten yaparken bile çok keyif alıyorsunuz. Hamurla uğraşırken bile inanılmaz bir rahatlıyorsunuz. Çok zevkli yapımı da.
Yumurtalı hamur olduğu için dinlenmeden açmaya çalışırsanız zorlanırsınız. Ama en az 10 dakika bir dinlendirirseniz daha kolay açarsınız. Bu da su böreğinin hamurunun olmazsa olmazı yine. Una batırıp çıkarıyorum. Yapışmasınlar diye. Çünkü yumurtalı olduğu için çok çabuk yapışabilirler. Üst üste bıraktım ve üzerine bir temiz buzdolabı poşeti ile güzelce kapattım. Dinlenmeye bıraktım. Bir 10 dakika dinlendireceğiz. Bu sırada içini hazırlayabiliriz tabii ki. Ben dinlendirdim. Şimdi açmaya başladım. Hızlı olsun diye ikişer ikişer açıyorum. Hamur yumuşak ve dinlenmiş bir hamur olursa asla sizi yormaz. Çabucak açılacaktır. Belli bir müddet büyüttükten sonra teker teker açmaya devam edeceğim. Daha kenarlarının ve ortasının inceliğinin orantılı olması lazım. O yüzden birini kenara bıraktım. O dinlenirken bunu hızlıca açacağım. Bütün hamuru bu şekilde bitireceğiz. Bu incelikte. Yani ben kalın da sevmiyorum. Kalın olunca börekte de gerçekten böyle daha ağır bir börek havası veriyor. O yüzden ince olursa böreğiniz daha lezzetli olur. Biraz büyüdükten sonra büyük oklavayla devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. Kesinlikle yormuyor ve zorlamıyor hamur. İnceliği de gayet iyi. Bu şekilde bütün hamurlarımı bitireceğim. Üst üste koyuyorum, gördüğünüz gibi yapışmıyor. Üzerine açana kadar da örtü kapatıyorum. Çünkü kurumasını da istemiyorum aynı zamanda. Bütün hamurları hızlı bir şekilde açtım. Videoyu izlerken sıkılmayasınız diye de kısalttım bu şekilde. Sadece açtığım aşamaları gösterdim hızlı bir şekilde. Hepsini bitirdim. Bayağı bir hamurum çıktı. Şimdi haşlamaya geçeceğiz. Büyükçe bir tencereye su koydum, kaynattım. İçerisine tuz atacağız. Ama bir taraftan da 250 gram tereyağı ve 1 su bardağı da sıvı yağ ekledim.
Su böreğinin yine olmazsa olmazlarından tereyağı çok önemli. Lezzetini muhakkak vermesi gerekiyor. O yüzden tereyağı biraz daha ağırlıkta kullandım burada. Çok fazla yağlamayacağım. Tepsime yağlı kağıt kullandım. Derin dondurucuya koyacağımız için. Kuru bir bezeyi haşlamadan tepsime döşedim. Serdim ve yağladım, hafiften fırçayla sürdüm. Kaynayan suyuma ikinci bezemi attım ve şöyle 2 dakika haşlayacağım. Çok fazla bekletirseniz hamur yırtılır ve akar. O yüzden çok fazla bekletmenize gerek yok. Hızlı kaynayan ocağa koyduğunuzda hemencecik haşlanacaktır. Soğuk suyumu hazırlamıştım. Soğuk suda şokluyoruz. Daha sonra fazla suyunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi tepsiye bırakıyoruz. Fazla suyunu yine aldım. Çok fazla yağlamayacağım. Fırçayla çok hafif yağlayacağım ara katlarını. İnanın hiç ağır bir börek olmuyor. O kadar güzel oluyor ki anlatamam. Yani böyle kaşıkla dökerseniz çok yağlı oluyor. Fırçayla sürerseniz daha pratik ve daha az yağlı oluyor. Yufkaları bu şekilde haşlayacağım. Çok fazla bekletmeyelim suda. Şöyle bir iki tıkır tıkır böyle seslerini duyduktan sonra alacağız. Soğuk suyu da ara ara değiştirdim. Çünkü soğuk su önemli burada. Yırtılmaması için şoklaması gerekiyor yufkayı. Dondurucuda donduracağım için yağlı kağıda serdim. Bu şekilde tamamlayacağım. 4 tane yufkayı serdikten sonra peynirleme yapacağız. Peyniri de karışık kullandım. Burada da onu söylemek istiyorum. Biraz kaşar, biraz lor peyniri ve biraz da eriyen bir peynir tarzı da olur, beyaz peynir de olur. Eğer peynirleri karıştırırsanız daha lezzetli bir börek oluyor. Sadece lor kullanırsanız daha kuru bir börek oluyor ve lezzeti çok güzel olmuyor. Burada bir kat peynir yaptım. Çok fazla da peynir koymadım çünkü bir kat daha yapacağım peyniri. 5. bezeyi serdim. 5. bezeden sonra bir peynir daha yapacağım. Ara ara da fırça yardımıyla yağlıyoruz. Yağlamayı unutmuyoruz. Her tarafına orantılı bir şekilde kenar kısımları da dahil olmak kaydıyla güzelce peynirimizi eşit miktarda yayıyoruz. 6. bezeyi koyduk. Sayıyoruz. Bu da çok önemli.
Yaklaşık 9 beze kullandım bir tepside. Siz dilerseniz 8 de yapabilirsiniz ama 8 çok ince oluyor. 9 tam ideal börek ölçüsü oluyor. Genelde hep 9 yapıyorum ben. 9 kat. Evet. Suyunu alarak son katı da koyuyoruz. Çok büyük bir kolaylık oluyor. Daha sonrasında çıkarıp buzlu buzlu hemen sıcak fırına koyduğumuzda inanılmaz bir kolaylık oluyor. Aynı lezzeti yakalayabiliyoruz. O yüzden zahmetli bir börek tabii ki, aşamalı bir börek. Bu şekilde tamamladık. Derin dondurucuya 2 tepsi çıktı bizim. Ve 4 bezem arttı. Onu ya tavada ya da siz de artırmak isterseniz ya da küçük bir tepsiye kullanabilirsiniz. Burada dondurdum. Dondurduktan sonra da gösteriyorum. Yağlı kağıtla bir müddet dışarıda beklettim ve hemen tepsiyi bıraktı. Tepsiyi bıraktıktan sonra streç filmle güzelce her tarafını kapattım. Bu şekilde tepsileri de işgal etmeyecek. Bu şekilde derin dondurucuya koyacağım. Ve misafir ikramında ya da ailemize pişireceğimiz zaman çıkarıp direkt fırına verebiliyoruz. Bu da çok büyük bir kolaylık bizler için. Deneyecek olan, yapacak olan şimdiden herkese kolaylar gelsin. Afiyetler, şifalar olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun.